Şimdi geliyorum sürdürülebilir kalkınmaya arkadaşlar. Ne demek bu? Doğal kaynakların ekosisteme zarar vermeden bilinçli tüketilmesini sağlayıp gelecek nesillerin ihtiyaçları düşünülerek yapılan planlamadır. Yani sana diyor ki doğal kaynakları kullan fakat bilinçli tüket, bilinçli kullan, zarar verme. Bunun için ne yapmak lazım tabii ki? Tasarruflu olmak lazım. Yani fazladan ışığı yakıyorsan onu söndürmeyi unutma diyor sana. Ya da ne yapmamız gerekir? Geri dönüşümü uygulamamız gerekir. Bunlar neler olabiliyordu? Metal, plastik, kağıt. Hani e, okullarınızda sık sık görüyorsunuz zaten ayrı bir bölüm yapılır. Böyle kutucuklar koyulur. İşte metalleri metal kabına, plastiği plastik kabına, kağıtları da kağıt kabına e, koymuş oluyorsunuz. Böylelikle geri dönüşüme katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Geliyorum sorularımıza. En son döngüleri ve işte ozon tabakasını, e, küresel ısınmayı görmüştük. Onlarla alakalı birkaç tane soru hazırladım. Beraber bakalım. Soru bir. Havada serbest bulunan azot olaylarından hangisinin yardımıyla toprağa karışır? Şimdi azotun doğrudan toprağa karışmasını sağlayan bir e, canlımız vardı. Kimdi onlar? Azot bağlayıcı bakteriler. Dolayısıyla bu üçüncü ifadeyi doğru kabul ediyorum. Çünkü baklagillerin köklerinde yaşayan bazı bakteriler azotun toprağa karışmasını sağlar. İkinci olarak şimşek ve yıldırım olayları vardı biliyorsunuz. Bunlar da azotun toprağa karışmasını sağlıyordu. Fakat fotosentez olayında böyle bir şeyden bahsetmemiştik. O yüzden cevabımız ne oluyormuş? iki ve üç. Geliyorum soru ikiye. Soru ikide ozon tabakasının incelmesi devam ederse hangileri doğru olur diyor. Şimdi şuraya yazdım sizin için. O ikiyi biliyorsunuz oksijen şeklinde söylüyorduk ama ozondan bahsediyorsa bunu nasıl gösterecekmişim? O üç şeklinde. Bakalım şimdi bir güneşten gelen zararlı ışınlar dünyaya daha fazla girer demiş. Evet, doğru olarak kabul ediyorum. E çünkü ozon tabakasının görevi güneşten gelen zararlı ışınları tutmaktı. E bu incelmeye başlarsa artık eski görevini tam anlamıyla yerine getiremiyor demektir. O yüzden birinci ifade doğru. İkinci ifade cilt kanseri görülme oranı artar demiş. Evet, artacaktır. E çünkü zararlı ışınlar yeryüzüne gelecekse e bu da bizim cildimizde bir takım hasarlara sebep olacaktır. üç. Kutup bölgelerindeki buzulların erimesi azalır. Bunu alamıyorum. Buzulların erimesi değil, e, erimesinin azalması değil artması gerekirdi. O yüzden cevabımız bir ve iki. Soru üçe bakalım. Soru üçte ne diyor? Soru üç şöyle biraz daha. Heh. Soru üç. Hangisi diğerlerinden farklı bir döngü içerisinde yer alır? Yani işte azot döngüsü, su döngüsü, karbon döngüsü olup olmadığına karar vererek bu soruyu çözmüş olacağım. Su kaynaklarındaki nehir, göl, deniz suları buharlaşır ve bulutları oluşturur. Bunu biz nerede görmüştük? Su döngüsünde.
Yıldırım ve şimşek ile azot toprağa geçer. Bak şuradaki soruda biraz bahsetmiştik. Demek ki bu azot toprağa geçtiğine göre hangi döngüye ait olacak? Azot döngüsü. Şöyle yapalım. Terleme ile canlılar su kaybeder demiş. Yine sudan bahsediyor. Yani atmosfere su veriliminden bahsediyor. O zaman buna ne yazacağım? Su döngüsü yazacağım. Yoğuşma ile su buharı yağış şeklinde yeryüzüne iniyor. Yoğuşma neydi? Gaz halden sıvı hale geçmekti. E, yağışlardan bahsettiğine göre hangi döngümüze giriyor bu yine? Su döngüsü. E, bu durumda farklı olan hangisiymiş? iki numaralı azot döngüsü. Soru dört. Aşağıda yer alan olaylardan hangisi karbon döngüsünde etkili değildir? Karbon ve oksijen döngüsünü beraber anlatmıştım hatırlarsanız ve bunların mantığında neler vardı? Fotosentez ve solunum vardı. Çünkü fotosentezle açığa çıkan oksijeni solunumla biz canlılar, işte bitkiler, hayvanlar, insanlar kullanıyordu. Sonra solunum sonucu dışarıya ne vermiş oluyorduk biz? Karbondioksit. Bu karbondioksit kim, kim kullanıyordu? Üretici canlılar fotosentezde kullanmış oluyordu. Fosil yakıtların yanmasından da bahsetmiştim hatırlarsanız. Fosil yakıtlar nelerdi? Doğalgaz, petrol, değil mi? İşte kömür, bunlar fosil yakıtlar. Bunların yanma olaylarında yani oksijenle tepkimeye girdikleri neler açığa çıkıyordu? Yine bir sürü gazlar, değil mi? Zehirli gazlar açığa çıkmış oluyordu. O yüzden bu da karbon döngüsünde bizim için etkili bir durum. Ama terlemeyi biz nerede görmüştük? Terlemeyi su döngüsünde. E bu durumda cevabımız ne oluyormuş arkadaşlar? Terleme demek ki karbon döngüsünde etkili değilmiş. Yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.